Herkese merhabalar tekrardan. Artık bu video ile beraber RecyclerView yapısına giriş yapacağız. Home Fragment içerisinde e, yapacağımızı söylemiştik. Evet, burada bir kırmızı alanımız var. Bize ise Gravity eklenmesini söylüyor. Eklediğimiz zaman evet gitti. E, bu alana bir adet RecyclerView ekleyeceğiz. Açıkçası buradaki e, text view'e de ihtiyaç olmayabilir. Yani buradaki text view'de bir ihtiyacımız yok açıkçası, bunu silelim. Buraya ise bir adet RecyclerView ekleyeceğiz. Bakın hemen buradaki text view'i silince buradakini de hemen kızıyor. Buraya RecyclerView ekleyeceğiz. Ve ekleyeceğimiz RecyclerView'in herhangi bir şekilde e, kütüphaneye ihtiyacı yok arkadaşlar. Android Studio'nun içerisinde kendi kütüphanesi var zaten Android X içerisinde. Burada height ve width değerlerini şu an için match ve wrap yazıyorum. Fakat bu değerler ilerleyen zamanlarda projemizi derledikten sonra değişebilir. Sonrasında e, margin'e iki D P veriyorum dört köşesinden de. Biraz boşluk yapmak köşeye yaslı olmaktan daha iyidir. E, sonra bunun e, yukarı, sol ve sağ tarafını direkt böyle sürükleyerek kod yazmadan da bakın sağ tarafa ekleniyor. Start of start, parent of parent, parent of diyorum pardon, end of end, top of top, top to top şeklinde özellikleri ekleniyor. Bir adet I D ekleyeceğiz. I D bizim için önemli burada. Çünkü Java tarafında da bu I D ile kullanarak RecyclerView'e erişeceğiz. O yüzden e, ekleyeceğimiz I D'ler başka RecyclerView kullanırken de e, birbirine benzememesi önemli. Recycler Home dedik. E, Recycler Home içerisinde de bu fragment içerisine e, kodumuzu yazacağız. Yani e, Home View Model içerisinde de Home View Model yapısı daha öncesinde benim kullanmış olduğum Tabbed Activity içerisinde yoktu.
E, ya Android güncellendikten sonra kendi eklendi e, View Model yapısı. Sanırım bu View Model yapısı da e, görsellerin genellikle bulunduğu alanları e, ayırmak için fragmentle View Model yapısını ayırmak için, yani görselin ayırmak için e, yapılmış bir şey diye düşünüyorum. Bu alanı sildikten sonra burada tanımlamalarımıza başlayacağız. Bir adet e, private view ekleyelim ve V şeklinde de kısa bir isim verebiliriz. Private şeklinde e, Recycler View'imizi tanımlayalım. Bunları e, yukarıda OnCreateView'in yukarısına tanımlıyorum ki class içerisinde her yerde kullanabileyim. Ve private özelliğiyle de sadece bu class içerisinde e, kullanabileceğimi söylüyorum. Ve inflater özelliğiyle de v eşittir inflater nokta inflate şeklinde e, fragment home'u bir e, container yapısıyla ve e, bu özelliği kullanarak da e, ekleme yapabiliyorum. Yani V değişkeniyle artık e, home içerisindeki find by I D diyerek home içerisindeki objelere erişimimi sağlıyorum bir nevi. Burada Recycler yukarıda tanımlamış olduğumuz Recycler View Home mu belirleyeceğim. Bakın v nokta find by view I D dediğim zaman, view by I D dediğim zaman Recycler View'e vermiş olduğum I D'yi burada eşitliyorum. Daha sonra Recycler View e, Home'a e, farklı pek çok özellik verebilirsiniz. Buradan mesela set fixed size özelliği verebiliriz. İşte size'ının fixed size'ı true set edilmesi gibi. Yani bu özellikleri de internetten de detaylı olarak işinize yarayan özellikleri detaylı olarak internetten bulup yararlanabilirsiniz. Daha sonra e, bir adet layout tanımlaması yapacağım. Manager Linear Layout Manager tanımlaması yapacağım. E, buna da bir adet e, M şeklinde yazalım. Linear Layout Manager şeklinde bir tanımlama yapacağım. Buna da yine Recycler View'in bu linear layout'la içine set edeceğim.
M Linear Layout'tan bir yeni bir Linear Layout Manager objesi oluşturuyorum. Buna ise e, M Linear Layout Manager değil, this nokta get context diyerek bu context'i Linear Layout Manager içerisinde oluşturmuş oluyorum. Recycler View nokta set Layout Manager dediğim zaman da bu Layout Manager yapımı Linear Layout Manager'ıma veriyorum. Ben aslında burada Recycler View Home'un linear layout'uyla hakkında bir yani bir layout yapısıyla hakkında, dizaynıyla e, yapısıyla hakkında bir özellik tanımlaması yaptım. Daha sonra e, Recycler View'i asıl nasıl kullanacağımızla alakalı bir e, adaptör oluşturacağız. Bu adaptör yapısı Recycler View'in e, nasıl kullanılacağıyla, içerisinde neler set edileceği, işte Card View'i oluşturmuştuk. O Card View'i e, set edebileceğimiz ve içerisindeki özelliklerini set edebileceğimiz bir yapı, ara bir yapı. Buraya bir Recycler Adapter Home diye bir class oluşturuyoruz. Bunu da oluşturduğumuz bu yapıyı yine Git repository'mize ekleyelim. Burada ise bu oluşturduğumuz Recycler e, Adapter Home içerisindeki ismi biraz daha Recycle'ı yanlış yazdığım için bu ismi düzeltmek istiyorum. Orada bir C eksikmiş. Evet, şu an daha iyi, güzel oldu. Evet. Buradaki C'yi de tamamlarsak daha düzgün bir isimlendirme yapmış oluruz. Sonrasında Recycler Adapter Home'u extend e, Recycler e, Recycler View Adapter class'ından, kendi içerisinde bulunmuş olan bir class'tan extend ediyoruz. Recycler Adapter Home ve MyViewHolder diye de bir eklenti tipinde, bir class tipinde yapacağımızı belirtiyoruz. Bu MyViewHolder'ı biraz sonra aşağıda belirteceğim. Şu an kırmızı yanıyor ama belirtmediğim için bu class'ı.
Şimdi bu class'ın içerisindeki adaptör ekledikten sonra bazı implementasyon metotları geldi görüldüğü gibi. Bunlar Recycler Adapter Home, My View Holder, On My Bind View Holder ve Get Item Content şeklinde override edilebilir metotlar beraberinde geliyor. Aşağı kısma ise bir public My View Holder e, tanımladığımız zaman buna da View Item View ve list. Burada açıkçası bir modelimiz olmadığı için ya da bir modelde oluşturabiliriz. E, tarif diyelim açıkçası. Yani tariflerimizin olacağı bir card view olacağı için list tarif dediğimiz zaman bir repo list oluşturuyoruz. Tarif tipinde bir list oluşturuyoruz açıkçası. Buna da şu an kızıyor. Tabi bu yapıları şu an oluşturmadığım için. Burada neden kızdığına bakalım. Evet, burada bir return value'su eksik olduğu için void tanımlaması yapacağım. Tabi bu bir class olduğu için içerisinde ve buradaki alanda düzelttiğim zaman burada bir implementation daha eksik. Onda Recycler View, View Holder'dan aslında bu alanı buraya değil şuraya yazmam gerekiyordu. Evet, Recycler View Holder'dan extend edip public içerisinde MyViewHolder'ımın e, içerisinde olacaktı. Evet, şu anda burada view item view kendi zaten oluşturuyor. List tarif şeklinde, tarif tipinde bir repo listim olacak. Ve bir e, bunun içerisinde super'im var item view şeklinde. Bir paket daha oluşturuyorum. Modellerimi tutacağım. Modelimin içerisinde bir adet tarif, T harfi büyük olmalıydı. Onu değiştirelim. Öncelikle bir repository'mize ekledikten sonra T harfini de büyük yaparsak ve bu içerisine de import edersek Recycler Adapter Home'un burada artık kızmayacaktır. Listemizi de aynı şekilde import edelim. Yavaş yavaş kızan yer.